Selam arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber 3 renk 3 avatar yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi odalara gidelim. Biz, kuzenim seçin. Bakalım rengimiz ne seçecek. <laughs> Tamam. Arkadaşlar rengimiz kırmızı. Şimdi ben şuradan bir avatar. Arkadaşlar kırmızı yazınca güzel şey çıkmıyor. O yüzden normalden seçeceğim. Şu, şu ya da şu. Üçünden karası. Bakın şu da var arkadaşlar. Şu da var. Şu da varmış. Tamam, bu güzel. Pantolonumuz da kırmızı olması lazım. Şunu seçeceğim. Seçeceğim. Tamam olsun. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geçtik. Şapkaya kırarım. Evet arkadaşlar, avatarım böyle. Bakalım Ebru hazır mı? Evet o zaman. 1, 2, 3. Aha, Ebru gelmedi. Arkler sizin için girmiş. Oh my god, YouTube'e girmiş arkadaşlar. Aslında benim giymem lazımdı. Tamam arkadaşlar, Ebru'nun avatarı şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Ebru'nun avatarı şöyle. Benim avatarım da şöyle. Arkadaşlar kaç puan verdiniz ikimize yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiki rengimiz. Şimdiki renk arkadaşlar mor mu? Şimdiki renk mor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi rengimiz mor. Şuraya mor bloody yazacağım. Merak ediyorum. Güzel değil ya. Mor. <laughs> Öyle şu güzel. Arkadaşlar bakıyorum. Bakın bu da güzel. Şura bu. Şeyler çıkmıyor o yüzden. Normal kıyafet yerinden seçeceğim. Bu güzel. Tamam olsun. Pantolonumuz olsun. Hadi bir dakika. Şuradan bir kazak, başka bir kazak seçeceğim. <coughs> Arkadaşlar şu da varmış ama bu pembe. Arkadaşlar bakıyorum. Mor yok galiba ya. Şuraya mor yazalım. Arkadaşlar bu kazağı giydim. Şimdi saçtayız. Yumuşak katmanlı morfcut yazmanız. İsterseniz siz de yazabilirsiniz. Yumuşak katmanlı morfcut. Morfcut. Tamam, böyle güzel oldu. Şu da güzelmiş. Bu. Tamam. Tacımıza bakalım. Önce kafadan attım. Arkadaşlar yüzümü bunu yapacağım. Tokalarımı da şunlar mı olsa acaba? Yoksa arkadaşlar bakıyorum. Şurada varmış. Bu çok açık pembe. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Şunları çıkartıyorum. Arkadaşlar böyle seçtim. Avatarım şöyle. Evet arkadaşlar, Ebru'ya ne söylüyorum? Bakalım Ebru hazır mı? Arkadaşlar Ebru hazır galiba. Çünkü kapının önüne gördüm. Şöyle bir bakacağım. Orada. Beni gizliyor. Şu burada. Arkadaşlar kazağımız aynı. Değiştireyim mi? Yok ya. Haksızlık olur. Tamam. Çıkıyoruz o zaman. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar Ebru'nun avatarı şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Saçı da şöyle. Çok açık değil mi? Arkadaşlar benim avatarım da böyle. Arkadaşlar ikinci avatarlarımıza kaç puan verdiğinizi yorumlara yazın. Evet, şimdiki 3 rengimiz. Benim için. Arkadaşlar diyor ki benim için kuzenime abone olun. Ya teşekkür ederim. Neyse hadi. Rengimiz sen seç. Rengi sen seç.
Evet arkadaşlar, şöyle düşünüyor galiba. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk kırmızı. Ebru'ki mor. Hayır, o Ebru'ki de kırmızı. Sizlerki ne, yorumlara yazın. Tamam. Evet arkadaşlar, rengimiz mavi. Mavi avatarım var ya, ben şunu kaydediyorum arkadaşlar. Şu hangi avatar bir bakayım. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdiki rengimiz mavi. Şu var. Tamam arkadaşlar, ben bunu seçtim. Şöyle mavi yazacağım. Şu. Ay, etek olsa çok sevinirim de. Heh, etek. Arkadaşlar güzel olmadı gibi. Güzel olmadı ya sanki. Arkadaşlar Ebru odama girdi. Arkadaşlar <laughs> şunu değiştireceğim. Şu olsun. Ya da bakın şu olsun. Tamam arkadaşlar, seçtim. Şimdi saçıma yani toka mavi yazalım. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar hangisini takayım? Arkadaşlar şu var. Tamam, bu olsun. Şunu kaldırıyorum.
Yüzüm mavi.
Öyle kaçma arkadaş.
Arkadaşlar yüzüm şöyle. Şimdi yumuşak anlı yazıyoruz. Siz de deneyebilirsiniz. Şu yeşil gibi duruyor. Tamam, bu çok güzel oldu. Arkadaşlar avatarım nasıl? Arkama bir dakika bakayım. Mesela Ebru yazdık. Tamam, hazırmış. 1, 2, 3. Arkadaşlar Ebru'nun avatarı şöyle. Aa, mavi çanta da takmış. Ya ben unuttum. Neyse arkadaşlar benim avatarım da böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Ebru'nun avatarına kaç puan verdiğinizi yazın yorumlara. Ve benimkine de yazın. Arkadaşlar sizin için bir renk daha yapacağız. Rengimizi ben seçiyorum. Rengimiz renk. Düşünüyorum arkadaşlar. Sarı. Sarı. Rengimiz sarı arkadaşlar. Odalara o zaman. Arkadaşlar bu avatarım da çok güzel oldu. Özellikle yüzüm. Sarı. Şuraya sarı yazıyorum. Turuncu. Arkadaşlar şunu seçtim. Şimdi sarı yazalım. <clears throat> Sarı yok. Sarı yok arkadaşlar. Sarı yoktur. Nerede bulacağım ya? Evet arkadaşlar şöyle buldum. Şunu buldum. Şöyle. Şunu buldum arkadaşlar. Bu da güzel. Tamam. Şimdi saçımıza geçiyoruz.
Yumuşak katmanlı mevcut. Sarı renk var mı? Şu da sarı rengi sayılır da. Arkadaşlar saçımı şöyle yapacağım. Arkadaşlar saçımı böyle yaptım. Şuraya da sarı yazalım. Şunu mu taksam? Ayrıca bu sefer çanta takacağım. Gözükmüyor ya. Güzel olmadı. Yazma. Evet arkadaşlar bunu taktım. Neyse ben hazırım sanki. Çantamı da takayım. Arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi avatarım böyle. Tamam. Şimdi Ebru'ya soralım. Ebru hazır mı? Arkadaşlar şuradan bakayım. İzleyebilir. Arkadaşlar Ebru'nun odasına gidiyorum. Etek giyiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bir etek giysem. Ama yok öyle çalmış olurum. Günah girerim. Neyse arkadaşlar benim avatarım çok güzel. Arkadaşlar bir dakika bir şey unuttum. Yüz takacağım. Hangi yüzü yapsam? Yüz yok ki. Aa arkadaşlar durun ya. Hayır. Neyse. Evet arkadaşlar, Ebru'nun avatarı çok tatlı. Arkadaşlar Ebru'nun avatarı çok tatlı gördüğünüz gibi. Ebru'nun avatarı çok tatlı. Benim avatarım da böyle. Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.